Selam arkadaşlar. <clears throat> Bu oyunu artık bitireceğim. Artık yeter. Yani yeter diyorum da daha ikinci videosu. Neyse. Girelim. De. Yanlışlıkla aynı videoyu iki kere paylaşmışım. Yani çok zekice bir hareket yapmışım. Başladı. Bir saniye sesini çıklanma. Zıplama oyunu çok mantıklı. Aşağıda şu bir girsin geliyor. Arkadaşlar girdi. De yükle diyor. Ya tamam. Tam da tamam, diğer oyuncuları beklemek. Of. Of. Size birazcık ha oyun başlıyor. Ya o değil de çok saçma değil mi? Tam bu taraf. Tuhaf dünya burasıdır. Yani yani şu taraftır. Allah Allah. Sen şimdi neden buraya gidiyorsun ki? Yani. Aa ben. Neyse şu iki saat konuşmasını bir geçelim. Geleceğim. Arkadaşlar konuşması bitti hele şükür. Ya Rabbi şükür. Ya. Ne eşek adam. Heh. Miko bir alış. Şu, bak genelde buradan geldiği için. Dur girelim. Bakalım altta bir şey var mı? Altta hiçbir şey yok. Koş. Aa. Ay dur ay. Arkadaşlar biz öbür bölüm burada geç, geçmiş mi hatırlamıyoruz ama Mavi'nin ilk arkadaşı. Oo sen daha ne zaman çektin? Bakıyoruz. Bir girelim. Çık. Canavar var değil mi orada? Ee, Asel bulundu mu? Ee, canavar mı orada? Bunlar neden girmiş?
Gerizekalı. Kapa kapa kapa. İçeride bir şey var mı? Burada. Arkadaşlar bak. Ay korktum. Arkadan geldim yan. Neyse. Ben bu videoyu saklayacağım. Çünkü neden? En iyisi biz geri gidelim. Bunlar niye gi- <laughs> Burada mı lan? Tabii ki de bu bloğu koymayacağım. Bunlar niye kutunun içinde? Bir dakika lan. <coughs> Her an çıkabilir yani. Bundan sonra daha iyi oynayacağım ve korkuttum lan. Kimse var mı? Şöyle burası girebiliyor, girebiliyor muyuz lan? Aa! Aa, yeni öğreniyorum bak bunu. Neyse. Buradan da girebilseydik daha güzel olabilirdi ama. Neyse. Oo tamam, yirmi iki tane yirmi iki tane blok bulmuşuz. Son iki tane. Bir tanesi de bende. O zaman arkadaşlar e, şimdi birisi koyarsa ben de kendiminkini koyacağım. Hop gir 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 gir. Herhangi bir canavar olabilir. Korktum vallahi, şu mavi şey var ya. Canavar varsa. Ama da aşağı atlamaya korkuyorum, o değil de. Hadi biriniz koysun. Bence bu canavar buralarda değil. Çünkü yok. Nereden gel gelebilir ki? Dur dur. Sadece buradan gelebilir. Lan ne di- Ha biriniz koysun artık ama.
Aha çocuk. Çocuk. Tamam koysun. Ben de koyayım, tamam. Bitti. Şurayı kapatayım bir şu şeyi. Eee teşekkür ya dur ya iki saat. Neyse şu yeşili geldi. Kör olan. Dur ben bunun konuşmasını bir geçeyim. Geleceğim. Arkadaşlar tam geçti. Şimdi uyuyacağım. Lan ben neden buradayım? Lan? Ama ben neden buradayım? Lan? Ben neden buradayım? Tövbe tövbe. Tamam arkadaşlar konuşması bitti. Yine bir kutuya gireceğim. Şurada bir tane gitmezse. Oo. Bu canavar hep buradan geldi bak. İkinci de buradan geliyor bak. İkinci de buradan geliyordu. Geliyor mu peki? Ben buradan korkuyorum. Her an gelebilir. Dur ikinci de nereden geliyor? Dur dur. Biz de bu sefer kazanacağız. Ee, şuradan geçelim. Şu mavi oklar mavi ya. Mavi oklar mavi ya. Çok mantıklı bir cümle. Dur kutuya kutu. Bu neden burada bekliyor? Şurada birisi girdi ya. Ne? Şurada bir şey mi hareket etti? Ben buradan geçsem mi? Yemeğim de yok ki. Üç tane kalmış arkadaşlar bu arada. Bunlar niye burada bekliyor? Anneni. Anneni canavar. Aa, canavar. Anladım bunların, bunların neden burada gizlendiğini. Gitti mi? Çocuğun neden kutuya girdiğini anladım da ben buradan çıkmaya ko- Aa bitti. Yemekler paketi. Hı hı. Turuncu.
Ee, bu bir sürpriz. Ya üf, dur. Arkadaşlar konuşması bitti. Daha demin herhalde ben şeyde doğmuştum ya. Yani şeyde beni ışınlamamıştı ya. Anladım. Yani yani bak. Bu yine konuşacak değil mi? Yok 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 tamam. Arkadaşlar arıtmalar, ay ne arıtması? Havalandırmalar akmaya başlamış. Tamam başladık. Kutuya girerek oynayacağım. Çünkü her an önümüze bir şey çıkabilir. Ya bu da bize ölüme lak yapabilir. Bu sefer on dört tane bir şey, bir şey bulmamızı istiyor işte. Bak bak bak. Ne kadar da cesur ya. Ben buradan geçmeye, atlamaya korkuyorum. Bir şey var mı? Buradan bir şey gelebilir. E şöyle birazcık ilerleyelim. Gençler şimdiden bir tane bulmuşuz. Et kaldı on üç tane. Ay. Seni ne etsin? Korkuttu ya. Kutunun içinden gezmek şu anda önemli. Arkadaşlar burada mı lan? Şu an ölmedi. Ya ben bu oyunu bitirmem lazım. Hadi daha ilerle biraz. Şu an, şu an çıkmaya çok korkuyorum. Bakalım bir şey var mı? Yok. Oo, şimdi de on üç tane bulmuş. Lan turuncu şey ne? Görünüşe göre turuncu yemeğini unutmuş. Ha bitti, tamam iyi. Turuncuyu göremedik ama. Ne oluyor lan? Ee, ne, ne oluyor? Işıklar gitti. Ay yedik. Arkadaşlar ben çok şeyde gideceğim. O kimse ölmemiş. Gayet iyi. Arkadaşlar karanlıkta oynayacağız. Ay. Arkadaşlar sizin için karanlık olacak ama yapabilecek bir şey yok. Ay. Ya ölürsem ben bu kadar geldim ama.
Bir dakika. Cesur olmalıyım. Görevimiz oyunu bitirmek. Değil mi? Dur bu yine konuşacak. Arkadaşlar burada el fenerleri var. Gel bir el, el fenerlerini. dokuz tane. Gir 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 gir. Bir şey olabilir. Alalım şuradan. Tamam. Herkeste ışık var. Arkadaşlar hep kutuda gideceğim. Şu an arkadaşlar galiba burada canavar var. Arkadaşlar bizden dokuz tane pil istedi ve bitti daha demin. Ee, yani sabahtan beri bir yerde bekliyordum. Tam açacakken işte bitirdiler. Şu an sonuncu şeye geldi lan. Parti biletlerini kullandığınıza emin olun. Ne alaka? Aa, benim tipsiz orada. Partiden sonra hepinizi bırakacağım. Partiden sonra e, tam söz ver. Şimdi kaç? Arkadaşlar bu arada bir sürü üç kişi kaldık. Yani bayağı bir kişiden üç kişi. Şu en azından sabah oldu. Neyse. Bu sefer bitecek gibi ha. Önce bu sefer bitireceğiz. Bit bitecek. Tamam, gelebilmene çok sevindim. Arkadaşlar çok mutluyuz. İzledim bir veda pastası için. Ex. Arka bu, bu da alaka. Tamam. Balon iniyor. Hop. Uyu. He, balonlara basmayacağız. Anlaşıldı. Ee, bastı hepsini. Ya. Ee. Çocuk tüm balonlara bastı. Bak şu takakot var ya, delir. Delirtmesin beni bak. Hadi gel. Ya bu kız sen de gelsene. Geçemiyoruz senin yüzünden. Ya. Arkadaşlar şu Tam gelmiyor bu tarafa. Anlaş. Kız! Arkadaşlar şunu gelsin, ben baş, başlayacağım.
Bak. Çok tatlı.
Evet.
Hem de içi kirlenmez. Kolay kolay da yırtılmaz. Çok tatlı.
Evet.
Dersinde yap istersen.
Arkadaşlar bitirdik. Şükür bitirdik. Annem için özür dilerim. Annem için özür. Kazandık. Çok mutluyum. Dedim demiştim bunu bitireceğiz diye. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.